Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Gizli Topraklarda Penny ile savaşmaya devam edeceğim. Başka bir hesapta devam edeceğim. Burada da 12'de kalmıştık. Hepinize iyi seyirler. Şimdi hemen Penny'e bir bakayım. Evet, üstündekileri şöyle alıp taşı da böyleydi zaten. Üstündekileri bunları hazırladık. Şu becerileri ilk başta şunu alalım. Tamam, bu şekilde olacak. Şimdi hemen boşluğun baskısını Elois'ten sıfırlayacağım. Ve Penny'e. Bakalım burada geçen sefer 17'de kalmıştık galiba. Yok, 18'de kalmıştık. Burada kaça kadar gidebileceğiz Penny ile? Boşluk baskısı neredeyse aynı yani. İkisinde de neredeyse aynı seviyede olacak. Bu en son galiba o 6'ya kadar yükseltebilmiştim. İkisi de V3'tü. Saldırıyı fırlayacağım. Bu evet, V6'ya kadar gelebilmişti. Şu an bu 15'e kadar gelebildi. Penny hazır. Hemen bizi topraklara girelim ve bir savaşmaya başlayalım. Şöyle. Canavar full bu arada. Canavarda. Gördüğünüz gibi bunları çok hızlı bir şekilde geçecek. Geçen sefer boşluk baskısı olmadan <laughs> derken kontrol etkisine girebilirim aslında ama yani kontrol etkisinden kurtulmayı çok işlevsel olacağını şu an düşünmüyorum ama bir kere oldu diyecektim ki aynen öyle oldu. Saldırı daha hızlı temizlemesini sağlıyor. Geçen seferde gördüğünüz 12'de kalmıştık. Şu an boşluk baskısıyla beraber çok çok hızlı bir şekilde. Yani diğerine göre çok hızlı bir şekilde. Bak 15'e geldik direkt. Çok fazla etkiliyor boşluğun baskısı. 16'ya geldik. Bunu da geçeriz. <clears throat> 17'yi geçebilecek mi bu şekilde? Geçemezse kritik saldırı azaltmasını gireceğim. Çünkü gördüğünüz gibi şurada turuncu vuranlar kritik vuruyor. 17'yi de geçti. 18'e geldim. 18'de ne yapacak bakalım Penny. Diğer karakterleri bile bile sadece Penny ile deniyorum. Başka bir karakterle de deneyebilirim. Şey yapıp. Pardon. Şuradan. Şunu etkinleştireceğim. Şu an sadece Penny ne kadar geçebilecek onu deniyorum. Yoksa burada stun atma ya da ne bileyim hani başka herhangi bir bir katkı sağlayabilecek karakterlerde kullanabilirim. Seviyesi düşük olabilir yani. Hani 60 level bir karakter de olabilir, 100 level bir karakter de olabilir burada kullandığı. Galiba yetmeyecek. Kritik gelmedi zaten. Sürekli kritik atması lazım ki geçebilelim. Gelmedi kritik. Çok zor. Bir tane daha alıp size göstermek için deneyeceğim. Yetmiyor. Şu anlık yetmiyor. Belki bunları öldürseydim bir şans olabilirdi. Video bu kadardı. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.